Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bir önceki videoyu silmek zorunda kaldım. Çünkü bir soruyu eksik açıklamışız sanırım. Onu da ben fark etmemiştim. Ee, şimdi tekrar yeni baştan hepsini bir açıklayalım. Evet, İngilizce örnek sorular. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet, birinci soru. Yukarıdaki diyaloğa göre en uygun aktiviteler Janet ve Sam için e, nelerdir? Her ikisi için de dememiş, her ikisi için ortak dememiş. E, onlar için en uygun aktiviteleri sormuş sadece. Bakalım. What do you like doing in your free time? Boş zamanlarında ne yapmayı seversin, seversiniz diye soruyor. Janet, I don't miss any plays. Hiçbir oyunu kaçırmam. I'm also fond of jazz and pop. Ayrıca caz ve pop'a da düşkünümdür. But I dislike playing an instrument. Enstrüman çalmayı ve e, takım sporları oynamayı sevmem. Peki bu cevaba göre ele, eleyebileceğim, Janet'in cevaplarına göre e, eleyebileceğim bir şık var mı? Playing volleyball. Hemen çıktı. Playing volleyball bir takım sporu mudur? Evet. Janet de bunu sevmediğine göre ben direkt bu şıkkı çok fazla kurcalamaya gerek kalmadan ele, elerim. B'de watching a play, tiyatro oyunu izlemek, evet seviyordu. Going to a concert, caz ve pop'u seviyor, o zaman olabilir. Bu şık olabilir. C. Swimming, yüzme. Yüzebilir, tek kişilik bir şey. Playing the piano, piyanoyu çalma, piyano çalma. Enstrüman çalmayı sevmediğine göre Ceyhan'da gider. Ama Denizli'de listening to music, e, müzik dinlemeyi sevmek, evet olabilir mi? Olabilir. Çünkü caz ve pop'u seviyordu. Going to the theater, tiyatroya gitmek, bunu da seviyordu. Demek ki B ve D olabilir benim cevabım. O zaman elemeyi asıl e, Sam'e göre yapacağım. I enjoy buying new things. Yeni şeyler satın almayı severim. I also like doing sports. Spor yapmayı da severim. However, painting and seeing a play are unbearable for me. E, mamafih <laughs> bununla birlikte e, resim yapmak ve bir tiyatro oyunu izlemek benim için katlanılamaz. Peki Sam'in cevabına göre bakalım B'ye. Going to the theater. Tiyatroya gitmek. Tiyatroya gitmek katlanılamaz. Joining a drawing course. Bir resim, bir çizim kursuna, çizme kursuna katılmak. Bunu da sevmiyordu. O zaman cevap B cevabı gider. Cevabım Denizli. Evet, ikinci soruya bakalım birlikte. Yukarıdaki bilgilere göre hangisi uygun bir e, cevap olamaz Simon'ın davetine? Bakalım Simon'ın daveti neymiş? Simon is planning to go to a book fair on Saturday afternoon with his friends. Arkadaşlarıyla cumartesi öğleden sonra kitap fuarına katılmak istiyor. He sends his friends a message to invite them to the fair. Ee, arkadaşlarını davet etmek için de bir mesaj gönderiyor. Aşağıdaki tabloda, yani bu tabloda arkadaşlarının cumartesi günü planları var. Saatleriyle birlikte neyi planladıkları.
Hangisi uygun bir cevap olamaz? Burada demek istiyor ki Betty bu cevaplardan hangisini verebilir? Carl hangisini verebilir? Tom ve Lily hangisini verebilir? Yani burada çok alakasız bir mazeret var. Yani reddetse de kabul de etse alakasız bir mazeret olması gerekiyor. Yani red ve kabul e, şey değil. Red de olabilir, kabul de olabilir. Merhaba dostum. That's a good idea. Çok iyi bir fikir. I can join you after my football training. Futbol antrenmanımdan sonra sana katılabilirim. Bakın Tom spor yapıyor ve dokuz ile on iki arası öğleden önce. O zaman bu cevabı Tom verebilir. Simon, the activity sounds a bit boring. Biraz sıkıcı geliyor kulağa ama I will be there after our family breakfast. Aile kahvaltımızdan sonra orada olurum. Bakın büyük anne babasını ziyaret eden Carl var. on ve on bir arası. Bu saatlerde kahvaltı yapabilirler. O zaman bu cevap da gider. Hello Simon, that's really awesome. Çok harika, muhteşem. But I will go to the cinema with my sister. Kız kardeşimle sinemaya gideceğim. E sinema nerede? Konsere gitmek ve tiyatro oyunu izlemek var ama sinema yok. Emin olalım. That's cool, but in the afternoon, öğleden sonra I will go and listen my, to my favorite band. Gidip e, favori grubumu dinleyeceğim. Going to concert var. dört ile yedi arası öğleden sonra. Bu cevabı da Betty verirse bu cevap alakasız bir cevap, uygun olmayan bir cevap olacaktır. Cevabım Ceyhan. <coughs> Evet, üçüncü soruya bakalım hemen. Ee, evet. Yukarıdaki metne göre which of the following has an answer in the text? Hangisinin cevabı vardır? Not demediğine göre cevabı olan soruyu arayacağım. My parents are going to have some guests for a party at home tonight. Bu akşam evde e, bazı misafirleri için işte parti yapacaklar. We are all very excited. Hepimiz çok heyecanlıyız. All of us are doing something. Hepimiz bir şeyler yapıyoruz. We are helping each other. Birbirimize yardım ediyoruz. My mother is baking the chicken. Annem tavuğu pişiriyor. My father is preparing the salad. Babam salatayı hazırlıyor. I am making the dessert. Ben tatlıları hazırlıyorum. My sister is setting the table. Kız kardeşim de masayı kuruyor. Cevabı olan soru. Why are they having a party? Neden parti yapıyorlar? Bu sorunun cevabı var mı? Sebep açıklamamış. Sadece parti yaptıklarını söylüyor. When is the party going to be? Ne zaman parti? Tonight. Bu akşam. Bunun cevabı var. Ama emin olalım. Who is preparing the drinks? İçecekleri hazırlayan kim? Burada içeceklerden hiç bahsedildi mi? Hayır. Drinks, beverages hiç geçmedi. Which desserts is making, Mike making? Mike hangi tatlıları yapıyor? Tatlı yaptığını söyledi evet ama tatlıların hangileri olduğunu söylemedi. Dolayısıyla cevabım Bursa.
Evet. Şöyle tedbirli olalım. Kaçmasın soru. Evet, dördüncü sorumuza bakalım şimdi. Burada bir müşteri hizmetleriyle e, konuşan bir arkadaş var Alice adında. E, soru ne diyor? Hangisinin, aşağıdakilerden hangisinin yukarıdaki diyalogda bir cevabı yoktur? Hello, how can I help you? Nasıl yardımcı olabilirim demiş. I, I want to book a flight ticket from London to New York. Londra'dan New York'a bir e, uçak bileti rezervasyonu yaptırmak istiyorum. Book, burada kitap anlamında değil, rezervasyon yaptırmak anlamında. Sure, elbette. One way or return? Return. Return ne demekti? One way gidiş, gidiş, return gidiş dönüş. Yani iki bilet alacak bu arkadaş. Can you tell me the dates on which you want to travel? Seyahat etmek istediğiniz tarihleri söyler misiniz? June fifteenth and June twenty-sixth. Ee, Haziran on beş ve yirmi altı arası. Can I have your name and phone number? Telefon numaranızı ve e, adınızı alabilir miyim? Adını ve numarasını verdi. Your flight is reserved. Uçuş e, rezerve edildi. İyi uçuşlar. Şimdi what is the phone conversation about? Bu konuşma ne hakkında? It's about a flight e, reservation. Uçak bileti rezervasyonu hakkında. Evet, bunun cevabını verebiliyorum, değil mi? Bu gider. What is the destination of the flight? Uçuşun varış noktası neresi? From London to New York. Londra'dan New York'a. What are the dates of the flights? Uçuşun tarihleri neler? June fifteenth and June sixth, twenty-sixth. Bu da var. Ama what is Alice's reason for traveling? Alice'in seyahat etme sebebi nedir? Bunu burada açıklıyor mu? Hayır. Zaten açıklaması da gereksiz olurdu. Dolayısıyla cevap Denizli. Ve son sorumuza geldik arkadaşlar. Şöyle. Sally and her friends are uh, answered a survey to learn if they are internet addicts. Here are their answers. E, Sally ve arkadaşları bir anket e, cevaplamışlar. İnternet bağımlısı olup olmadıklarını anlamak için. Cevapları da burada. Tikler ve çarpılar var. Sorular da burada. E, şurada da bir açıklama yapmış. Eğer e, üçten daha fazla soruya yes, yani evet dediyseniz you are an internet addict. Siz bir internet bağımlısınız. Peki soru ne diyor? Hangisini yukarıdaki anketin sonuçlarına göre hangisi doğru değildir? Sally and Maria use internet to get help for their lessons. Sally ve Maria interneti derslerine yardım almak için kullanıyorlar. Bu soru, bakın ikinci soru. İnterneti ödev yapmak için mi kullanırsın? Buna evet diyenler, Sally ve Maria evet demiş. Bakıyorum Sally evet demiş. Maria da evet demiş. O zaman e, bu doğru bir bilgidir. Tom and Jack spend more time on the net than the others. Tom ve Jack diğerlerinden daha çok vakit geçiriyorlar internette. Ee, Tom'a bakıyorum, üç tane tiki var. üç tane evet var. Jack'in dört tane. Evet, dört tane olduğu için daha fazla vakit geçirdiğini düşünebilirdim. Hatta şöyle bakayım. Ee, siz internette üç saatten daha fazla vakit geçiriyorsunuz. Evet diyenler kimler? Tom evet dememiş. Sam, Jack evet demiş. Bir de e, Sally evet demiş. E, o zaman Tom ve Jack için bu bilgi, bunu söyleyebilir miyim? Hayır, söyleyemem ama emin olalım. All of them share their opinions about their friends online. Arkadaşları hakkında çevrim içi olarak fikirlerini paylaşırlar hepsi de. Bakın, do you comment on all of your friends' photos? Bütün fotoğraflarına yorum yapar mısınız? Evet diyenler. Evet, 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 evet. Hepsi de yapıyor. Bu da gider. Two people are internet addicts according to the results. Sonuçlara göre iki kişi bağımlı. Dört, üçten fazla yes varsa eğer cevaplarınızda demişti. Sally ve Jack'in üçten fazla tiki var. İki kişi internet bağımlısı o zaman. Bu da gider ve cevabım Bursa olur. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Ee, İnşallah L G S'de tüm İngilizce sorularını çok iyi bir şekilde yapabilirsiniz. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.